Camide, camide kul Rabbini bulur ya Derem olur Ellerim duada Kur'an oku Peygamber yolunda İslam huzur Öğrendim hocam Vay ya. vay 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 Canım hocam hoş geldin Hazırdık bizde birçok dua var Kafamda ezber ah be konutta Takıldım işte duramam yok evde falan Kalkarım sabah kursa yola Ders, elif, bağ, İslam, hayat Cenneti kazanan Müslüman da Bu yıl dahi, budur tatil Hazırım ben hocam vereyim sureyi. Gül halkalarda seyir dersi Alamadı şeytan yüreğimi Ben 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 demet dahi Ne olacak ne olacak nefsin hali Dönecek bir gün biter tatil Ayarla artık amelleri Camide kur Rabbini bulur ya Ferem otur Ellerim duada